<laughs> Evet, bu, bu kez de meşhur delice üzümleri. Bu kez tezgah üzerinde falan değil.
Yerinde bağısını getir.
Evet, kendi yerinde bağları gezip göreceğiz. Bakalım neler var neler yok. Tabii ben size burayı uzak bir çekeyim. Böyle yokuş tırmanacağız bu şekilde. Tabii ben bir elimde kamera, bir elimde çanta modundayım. Neyse, Allah'tan tırmanışı seviyorum. Ay, bu konuda tecrübeliyim. Bu konuda tecrübeliyim. Hop, çıktık. Evet, üzüm bağları demiştik. Böyle bir yer. Üzümler. Tabii bunlar küçük yeniler. Evet, bunlar eskilermiş, kuruyanlar. Ve ben size şurayı göstermek istiyorum. Bakın bu şekilde peribaca tarzı. Önce orayı almak istiyorum. Hop. Böyle. Neyse. Çok uzaklaşmayacağım. Ben sizin için sadece yaklaştırayım burayı. Bakın buralar peribaca tarzıymış gerçekten de. Amca bize öyle anlattı da. Kendim bu tepeye çıkıp yaklaştırınca ve yaklaşınca anladım. Gerçekten öyle bir yer. Hop. Ama yeter o kadar. Çünkü tekrar edeyim, tekrar edeyim. Biz Ankara'ya gidiyoruz. Burada sadece bir şeyler yemek ve köylü pazarı çekim için durduk. Ama durmuşken çok güzel yeni çekimler bulduk. Neyse, burayı yaklaştırayım ben size. Bakın çok güzel yerler var. Tabi biraz önce konuşurken parmağımı hoparlör kısmına koymuş olabilirim. Öyle yaptıysam tekrar edeyim. Çok güzel yerler varmış. Çekiyoruz buraları. Güzel görünüyor şimdilik. Delice'nin meşhur üzümleri bu bağlarda yetişiyormuş.
Tabi yerler çok böyle karma karışık. Dikenler falan. Ayağıma bir şey battı. Neyse devam ediyoruz. YouTuber'ların canı yanmaz <laughs> diye takılasım geldi. Mecbur çekim için katlanmak zorundayız. Evet, Delice'nin üzümleri demiştik. Bakar mısınız? Bu şekilde size yaklaştırayım. Çok güzel üzümler. Ama daha olmamış. Şimdilik yeşil. Bak böyle. Koruk, goruk. İkisine diyorlar. Şu an benim de kafam karıştı resmen. T D K'da farklı bir şeyler diyor. Emin değilim. Siz ne biliyorsanız bana yorum yapabilirsiniz. Çok güzeller. Tabii ben hala ayağıma batan şeyle uğraşıyorum. Uğraşmıyorum. Acıyor. Neyse ne demiştik? YouTuber'ların canı yanmaz. Ya, ayağımın yanındayken batıyordu ama ben de onu aşağıya gönderdim, üstüne basıyorum. Hop. Evet, üzümleri gördük. Şimdi burada bademler var. Biraz da badem çekimi yapalım. Bakın bu şekilde. Böyle bademler var. Böyle. Tamam, buralarda bu şekilde. Tam geliyorum. Burada da bademler var. Çok güzel bir yer. Güzel böyle. Çok teşekkür ederiz amcaya da. Ben sadece onun dükkanını çekmek istemiştim. Orayı çekmişken bize buraları söyledi. Hemen buranın çekimini yaptık. Artık gidiyoruz. Çıktı, indiğimiz, pardon, çıktığımız yokuşları ne yapacağız? Şimdi ineceğiz. Bu şekilde İnşallah tıpış tıpış ineriz. Ne yapalım? Halledeceğiz. Hemen gidiyorum. Kendime inmek için bir yer buluyorum. Çok güzel ya. Tabii benim şu an var ya bademleri de bunu da normalde ekşi seven bir insan değilim ama resmen canım çekti ya. Neyse, yiyenlere afiyet şifa olsun diyelim. Ama biz başkasının yeri olduğu için yemiyoruz. Sadece öyle deyip gidiyoruz. Hop.
Hadi bakalım, kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar bunu bu şekilde söylüyorum da bazen videoları birleştiriyorum, daha kısa olanları falan. O yüzden iki üç kere demiş olabilirim. Haberiniz olsun. Neyse, ben düşmeden inmeye çalışıyorum şu an. Hop, hadi bay bay. Görüşürüz. Teşekkür ederim.